Semanın kapılarının sonuna kadar açılıp, rahmetin sağanak gibi yağdığı bu gecede, dualarınızın kabul olması dileğiyle. Regaip kandiliniz mübarek olsun.
Doktor Naci Aktaş, Uşak Valisi.
Özkan Yalım, Uşak Belediye Başkanı. AK Parti Uşak Milletvekili Operatör Doktor İsmail Güneş. AK Parti Uşak Milletvekili Avukat Fahrettin Tuğrul. Cumhuriyet Halk Partisi Uşak Milletvekili Operatör Doktor Ali Karaoba.
Profesör Doktor Ahmet Demir, Uşak Üniversitesi Rektörü.
Eşme Belediye Başkanı Yılmaz Tozan, Ulubey Belediye Başkanı Veli Koçlu, Karahallı Belediye Başkanı Ramazan Karakaya, Sivaslı Belediye Başkanı Bahri Azatçam, Pınarbaşı Belediye Başkanı Naci Akyürek, Tatar Belediye Başkanı Zafer Gül, Uşak Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Selim Kandemir, Uşak Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı İnşaat Mühendisi Osman Çalıkuş, Uşak Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Halil Ağaoğlu, Deri Karma Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Coşkun Güngör, Uşak Ticaret Borsası Başkanı Mustafa Sezer, Uşak Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Atalay Savaş,
AK Parti Uşak İl Başkanı Himmet Yaşar.
AK Parti İl Genel Meclisi Üyesi ve Grup Başkanı Mehmet Bayar, Uşak Ziraat Odası Başkanı ve AK Parti İl Genel Meclisi Üyesi Nafiz Mıdık, AK Parti Kadın Kolları Başkanı Hilal Sabancı, AK Parti Gençlik Kolları Başkanı İsmet Özkan. Uğur Karaca, Büyük Birlik Partisi Merkez Karar Yürütme Kurulu Üyesi. Rafi Ay, Öziplik İş Sendikası Genel Başkanı. Uşak Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Mustafa Korkmaz ve Yönetimi.
Uşak Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Uğur Albayrak.
Gültekin Köse, Uşak Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı ve Yönetimi. Osman Özdemir, Şeker İş Sendikası Uşak Şube Başkanı. Ali Murat Yalçın'da, Çimse İş Sendikası Uşak Şube Başkanı.
Kartal Şahin İş Adamı.
Ercan Karakaş, Uşak Merkez Ünalan Mahallesi Muhtarı.
Gedik Piliç, sofraların vazgeçilmez lezzeti. Öztan Hastanesi, Karun Alışveriş Merkezi.
Erhan Akçay, Karun Alışveriş Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı.
Bilal Kara, Eğitim Bir Sen Şube Başkanı. Süheyl Yasin Aslan, TÜGVA Genel Başkan Yardımcısı. Mehmet Özkuk, Türk Sağlık Sen Şube Başkanı. Doğan Börekçi, Uşak Servis Aracı İşletmecileri Esnaf Odası Başkan Adayı.
Hasan Demirbanaz Esnaf Odası Başkanı. Nurettin Urhan Anahtar Parti Uşak İl Başkanı. Murat Uğur İtil, Anahtar Parti Merkez İlçe Başkanı. Ayşe Bakır Kalfa Anahtar Parti Kadın Kolları Başkanı. Necmi Enes Akkaş, Anahtar Parti Gençlik Kolları Başkanı. Hamza Keskin Ziraat Aletleri Odası Başkanı.
Şakir Gürel, Uluslararası Basın Konfederasyonu Genel Başkanı.
B R T V Bizim Radyo Televizyon Yayıncılık Ticaret Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya ve Genel Müdürü Osman Çetinkaya.
Soner Demiröz, Egem Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı.
Utku Demiröz, EGEM T V Genel Müdürü, TÜKÖDER Uşak Şube Başkanı. EGEM T V, Egem Televizyonu Yayıncılık Anonim Şirketi.